Merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok kolay ve çok güzel bir uzun lif modeli hazırladım. Bu şekilde liflerimizi örüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şöyle iki tane ördüm. Bütün renklerden ikişerli örebilirsiniz. Evde kalan e, azıcık lif iplerinizi bu şekilde değerlendirebileceğiniz çok tatlı ve çok güzel bir lif modeli. İsterseniz tek renk yapıp yine e, on adet istediğiniz kadar renklerini belirleyerek yapabilirsiniz. Ben böyle iki iki hazırladım. Gördüğünüz gibi toplamda iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncuyu ördüm. onuncuyu sizlerle beraber hep birlikte öreceğim şimdi sarıyı. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle kenara alıyorum bunları. Sarıyı da kenara alıyorum. Şöyle lif ipim var. üç numarada şöyle netleştireyim. bir nokta yedi mil tığ kullanıyorum. Sizler de elinizin ayarına göre istediğiniz lifi, lif ipini ve tığını kullanabilirsiniz. Öncelikle sabitleyerek başlıyorum. Bu şekilde sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. bir, çok sıkı çekmiyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde elimi uzatıyorum. Boyutunu şöyle ayarlıyorum kendime göre. İlmeğimi alıp ikinci zincire batarak bir tane fıstık oluşturuyorum. iki, üç, dört. İpiniz benim gibi ince ise dört tane, eğer birazcık daha kalınsa üç tane de yapabilirsiniz ama birazcık daha dolgun durursa e, burada lifiniz daha güzel duruyor. Bence dörtlü yaparak fıstıklarınızı daha güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. Bu şekilde tutarak fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar boyutunu ayarladım. Aynı boyutta olmasına dikkat edin. Tekrar zincir çektiğim noktaya batarak iki, üç, dört. Bir tane daha dörtlü fıstık yapıyorum. Toplamda bu şekilde on tane olacak şekilde fıstıklarımızı yapalım. Evet, şimdi bu şekilde ben on taneye tamamlayıp hemen geliyorum. Bu şekilde on tane oluncaya kadar fıstıklarımı yaptım. Şimdi köşe olan on birinci fıstığımı yapıyorum sizlerle beraber. iki, üç, dört. Bu fıstığımı kapatmıyorum. İlmeğimi alıyorum. Hemen yanındaki fıstığın zincir kısmına batarak bir fıstık da burada oluşturuyorum.
Ve bu iki fıstığı birlikte kapatarak yine sayımı on tane fıstık yapmış oluyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tepesine bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık, hemen yanındaki fıstığın tepesine de bir tane yapıp üç tane fıstığımı birlikte kapatacağız. Evet, bu şekilde üç tane fıstığımı birlikte kapatıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar üç tane fıstık olarak devam ediyoruz. Tepesine bir tane, dibine bir tane, yanındaki fıstığın tepesine bir tane. Tığımda yine üç tane fıstığım var. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tepesine bir, dibine bir ve yanındaki fıstığın tepesine batarak ilerleyelim. Bitişi birlikte göstermek istiyorum sizlere. Hemen tepeye yine bir tane, dibine bir tane ve bu birinci fıstığımın ikinci zincire batmıştık. İkinci zincire aynı noktaya batarak bir tane fıstık daha buraya yapıyoruz. Ve üç fıstığımı birlikte kapatacağım. Evet. üç fıstığımı birlikte bu şekilde kapatarak birinci sıramın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi çeviriyorum. Arka kısmına geçiyorum. Hemen başlangıçta bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir tane, dibine bir tane, hemen yanındaki fıstığın tepesine bir tane ve bu şekilde üç fıstığımı birlikte kapatıyorum. Tepesine bir tane, dibine bir tane Yanındaki fıstığın tepesine bir tane ve bu şekilde üç fıstığımızı birlikte kapatıyoruz. Sıra sonuna kadar üç fıstık, üçlü fıstık olarak ilerliyoruz. Tepeye bir tane, dibine bir tane, yanındaki fıstığın tepesine bir tane yapıp üçünü birlikte kapatarak sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bitişi hep birlikte yapalım. Bakın alt tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on fıstığım var. Birinci sıramız burası, ikinci sıramız da burası. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu fıstığımız var. Son onuncu fıstığımızı yapacağız. Bilmeyenler için bu şekilde saydım. Şimdi bitişte her zaman iki tane yapacağız. Bir tepesine, bir de dibindeki şuraya yapıyoruz bakın. Dibindeki fıstığa yapıyoruz bir tane. Böylelikle ikisini beraber kapatıyoruz. İki zincir veya bir zincir kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi eşitlendi. Buradaki yaprak sayımız da bir, iki, üç, dört, beş oldu. Buradaki de yine bir, iki, üç, dört, beş oldu. Biraz ayrıntılı anlattım bu kısmı e, anlamayanlar için. Bu şekilde tüm e, şeylerimizi hazırlayalım. on tane oluncaya kadar. Daha sonra birleşim kısmından devam edelim. Liflerimizi bu, bu şekilde hazırlayalım. Şimdi devam ediyoruz. Evet, bu şekilde tutacak kısmını ben hazırladım bir tanesini. Şimdi ikincisini sizlerle beraber öreceğim. Gördüğünüz gibi daha iplerimizi de temizlemedim. Şimdi öncelikle ipimizi sabitliyoruz. Sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyoruz yine. bir, iki, üç. İpimi uzatıyorum. Hemen ikinci zincire batarak yine dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Şimdi bu şekilde fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine hemen ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde on tane yine fıstığımızı yapıp gelelim. Evet, bu şekilde on tane olana kadar fıstığımı yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi on tane olan fıstığımdan bir tane eksiltme yapacağım. Hemen bir tane fıstık yapıyorum.
onuncu fıstığımla dokuzuncu fıstığın arasındaki boşluğa batarak bu şekilde on tane olan fıstığımı dokuza indirmiş oluyorum bakın. İkisini beraber kapatarak bu şekilde burada bir eksiltme yapmış olduk. Şimdi tepeye bir tane, dibine bir tane, yanındaki fıstığın tepesine bir tane, bu şekilde üçlü fıstık olarak sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Bir zincir çektim. Tepeye bir tane, dibine bir tane, hemen yanındaki fıstığın tepesine bir tane yapıyorum. Bu şekilde üçlü fıstık olarak sıramızı tamamlayalım. Oradan devam edelim. Sıramızın sonunu birlikte yapalım istiyorum. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Başlangıçta çektiğim iki zincirin ikincisine, yani fıstığımı yaptığım yere aynı noktaya batarak bir fıstık da buraya yapıyorum. Yine üçlü fıstık olarak bitişimi tamamlayarak bitiriyorum. Evet, bu şekilde bakın birinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi bir zincir çektik ve çevirdik. Her zaman başlangıçta bir tane eksiltme yapıyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatmıyorum. Hemen yanındaki fıstığa batıyorum. Bir sonraki fıstıkla bir önceki fıstık arasına şuraya bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde dokuz tane fıstığımı sekize indirmiş oldum bu sırada gördüğünüz gibi. Her sıra başında bu şekilde. Daha sonra tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, bir sonraki fıstığa batıp üçlü fıstık olarak devam ediyoruz. Bir tanesini göstereyim. Şöyle tepeye bir tane, dibine bir tane, bir sonraki fıstığın tepesine bir tane ve üç fıstığımı birlikte kapatıyorum.
Evet, bu şekilde üçlü fıstık olarak devam ediyoruz. Her sırada bir fıstığımız azalmış olacak. Bu sırada bir fıstığımızı azalttık. Devam ediyoruz. Çeviriyoruz bitirdikten sonra. Çevirdikten sonra yine köşede bir tane fıstık yapıp yanındaki fıstığın tepesine batarak iki fıstık yapıp birlikte kapatıyoruz. Burada da bir sıra eksiltme oluyor. yedi, altı, beş şeklinde ilerliyor. altı sırada eksiltme yapacağız. Bakın bu bizim bir ikinci sıramız oldu. Bu şekilde altı sıra olana kadar öreceğiz bakın. beş tane fıstık kalıncaya kadar tepede örelim. Ondan sonra devamını getireceğiz yine hep birlikte. Videoyu kapatmadan önce buranın bitişini de sizlere göstermek istedim. Belki bilmeyenler, ilk kez lif örmek isteyenler karıştırılabilir diye bir tane şimdi tepesine yapıyorum. Bir tane dibine yapıyorum. Bir tane de köşeye yapıyorum. Bakın şuradaki köşeye yapıyorum. üç tane fıstığımı beraber kapatıyorum en sonda. Ve bu kısımda bitiriyoruz. Üçgen bir şekilde azalıyor burası. Bakın burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başlangıcımız on taneydi. Birinci sıramız şurası. Birinci sırada dokuz fıstığa düşürmüştük. İkinci sıramızda da sekiz fıstık olacak. Burası ikinci sıramızın başlangıcı köşesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gördüğünüz gibi. Bu köşeyi yapmıyoruz. Oraya dikkat edelim. Şimdi dönüşte nasıl yapacağız onu göstereyim. Hemen şu şekilde döndürüyoruz. Köşeye yine bir tane fıstık yapıyoruz. Bir tane de yanındaki fıstığa batıp burada bir azaltma işlemi uyguluyoruz. sekiz olan fıstığımız bu sıramızda üçüncü sıramız oluyor. üçüncü sıramızda yedi fıstığa düşürmüş olduk. Şimdi daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum bu kısmında. Burayı da yine örüyoruz. Burada yedi fıstık olacak. Çevirdiğimiz zaman bir tane azaltma yapacağız. altı olacak. Çeviriyoruz. Bir tane daha azaltma yapacağız. Bu şekilde altı, beş, beş tane fıstığımız kalıncaya kadar bu mantıkla ilerleyelim. Oradan devam edelim. Evet, bu şekilde bakın e, sıramızı tamamladık. beş sırada tamamlandı. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş gördüğünüz gibi. Yukarıda da bir, iki, üç, dört, beş fıstığım kalmış oldu. Şimdi artık çevirdik. Kulp kısmını yapacağız. Bir tane fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Bu şekilde fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi ikinci fıstığı yapıyorum tepesine. Bu şekilde toplamda on tane fıstığımızı yapıp gelelim. sekiz tane fıstığımı yaptım. dokuzuncu ve onuncu fıstığımızı birlikte birleşim olarak yapacağız. Bunu unuttum ben söylemeyi. Şimdi dokuzuncu fıstığımı yapıyorum. Tığımda tutuyorum. Bir tane ilmeğimi aldım. Bu köşedeki yere hemen batarak bir tane buraya fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, bu şekilde iki fıstığımızı birlikte kapatıyoruz.
Bunu çekeyim mi?
iki zincir ve bu şekilde bakın kulbumuzu bitirmiş olduk. Evet, şimdi artık kulplarımızı da yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi birleşim kısmına hep beraber geçelim. Şimdi artık birleştirmesini yapacağız hep beraber. Beyaz ipimi alıyorum ve sabitliyorum. Ben fıstık yaparak sabitledim bu lifimi. Dilerseniz lifimizin arkasından da zincir çekerek de e, birleştirme yapabilirsiniz. Şimdi uç kısımlarda bakın belli zaten uç kısımları şu şekilde, buranın da yine uç kısmını şöyle birleştiriyorum. Şöyle göstereyim bakın. Evet, uç kısmını bu şekilde birleştiriyorum ikisini de. Böyle bir tane sık iğne yaptım. Ve ikisini de birleştirmiş oldum bu şekilde. Şimdi ipimi uzatıyorum. Dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Buradaki şeylerimi keseceğim zaten. Şöyle arkada bırakayım. Şöyle tutarak kapatıyorum. Fıstığımızı kapattıktan sonra hemen bir sonraki fıstığın tepesine ikisinden de batıyorum şu şekilde. İpimi aldım, ilmeğimi ve ikisini beraber sık iğne yaptım. Evet, bu şekilde bakın oluşuyor. Sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum yine. dört dörtlü fıstık yapıyorum yine. İpiniz kalınsa eğer üçlü fıstık da yapabilirsiniz.
Yine fıstığımı kapatıyorum. Fıstığımı kapattıktan sonra bir sonraki fıstığın tepesine batıyorum. Zaten ikisi de on tane fıstık alt kısımları. Bir zincir çektim. Tekrar dörtlü fıstık yaparak bu şekilde köşeye kadar gelelim. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bir sonraki fıstıkların tepesine batıyorum. Sık iğne yapıp bir zincir çekip dörtlü fıstık yapıp kapatıyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine batıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Buradaki iplerimi keseceğim dediğim gibi. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Uç kısmını hep beraber yapalım. Bakın en son fıstığımı yaptım. Köşelere batıyorum. İki tarafında köşesi belli zaten gördüğünüz gibi. Bu şekilde sabitliyorum ve bir zincir çekip bitiriyorum. Birleşimimizi yaptık gördüğünüz gibi. Çok da güzel oldu. Şuradan hemen uç kısmını kesiyorum. Yine aynı şekilde aynı mantıkla istediğiniz renkleri, desenleri bu şekilde tutarak köşe kısımlarınızdan sabitleyip bir fıstık yapıp bir sonraki fıstığın tepelerinden sık iğne yapıp dörtlü fıstık yapıp şeklinde bu şekilde sıra sıra hepsini tamamlayalım. En sonunda yine bu kısmı da aynı şekilde yapıyoruz. Lifimizi bitirelim ve hep beraber kenar süslemesi için devam edelim. Evet, hepsini yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten hem şık hem kolay oldu. Yanları temizlemesini de şu şekilde sizlere göstermek istedim. Bir tane bıraktım. Bakın arkada zaten bunların yeri var. Hemen e, alıp ilmekleri şu şekilde hepsini böyle arka yüzünden çıkarıyoruz. Bu şekilde çıkarttıktan sonra makas yardımıyla hepsini kesiyoruz. Temizlemesi de bu kadar kolay. Şimdi çevresini nasıl yapacağız? Onu sizlere anlatmak istiyorum. Hem buradaki kıvrımlar da eşitlenmiş olacak. Şuradan başlayacağım hemen köşeden anlatmaya. Evet, hemen bir tane sabitledim. Hemen şu kırmızının şu tarafından gösteriyorum sizlere. Bir zincir çekip sabitliyorum buraya. Buraya sabitledikten sonra ipinizin dolgunluğuna göre üç veya dörtlü fıstık yapabilirsiniz. İnceliğine, kalınına göre. Benim beyaz ipim biraz ince olduğu için dörtlü fıstık yapıyorum. Evet, bu şekilde dörtlü fıstığımı kapatıyorum.
Ve bir tane zincir çekiyorum. Zincir çektikten sonra bakın şuradaki kırmızı köşeden mor e, köşeye, buraya yakınlaştırayım birazcık. Şu şekilde birleştirmesini yapıyorsunuz. Kırmızının köşesinden morun köşesine şu şekilde iki kanadından beraber tutarak buraya sabitlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz. Burayı göstermek için bu köşeden başlamıştım. Şimdi direkt bu köşeye battığınız yere yine dörtlü fıstık yapıyoruz. Dörtlü fıstık e, yaptıktan sonra hemen şu mordaki orta kısmına e, fıstığımızı kapattıktan sonra tabii fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincir çektikten sonra ortadaki mor kısma sabitliyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi e, çevresini yapmak da bu kadar kolay. Bir zincir çektim yine. Yine fıstığımı yapıyorum buraya. İsterseniz fıstığı kapatıp böyle bir kalın şerit de yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Hangisi hoşunuza giderse. Yine bakın burada ne yapıyoruz? Köşelerde maviden beyaz kısmın köşesine şu şekilde batıyoruz. Köşeler hep böyle oluyor. Birleşim yerleri. Oraları unutmazsak hiç sıkıntı yaşamayız. Evet, burayı da buraya sabitledim. Fıstığımı kapattım. Birazcık daha dolgun olsun istediğim için beşli fıstık yaptım. Hemen burada yine hiç değişiklik yapmadan kenarlara fıstıklarımızı yapıyoruz. Şimdi bu kenarı da bitirelim. Şu kısmı nasıl yapacağınızı sizlere göstereyim. Evet, en son fıstığımı da yaptım. Bakın en son şu köşedeki yere batıyorum ve sabitliyorum. Bu köşeye de hemen bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Burada aslında değişen hiçbir şey yok. Fıstıkların tepe noktalarına batarak bu şekilde sabitleyerek çift görünümlü bir fıstık uygulaması gibi olacak burası.
Evet, bu şekilde fıstıkların tepesine batarak böyle bir çift görüntü olacak. Bu şekilde şimdi e, bütün kenarlarını yapalım. Bitmiş halinde sizlerle göstereceğim. Bakın bu şekilde artık burayı da yapacağız böyle. Şurada dediğim gibi beyazın e, tepe noktasıyla morun tepe noktasını birlikte alıyorsunuz. Bu köşelere dikkat ettiğiniz sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Burada da yine çevresini yapıyoruz. Bu kısmı da yapıp bu şekilde bitirip gelelim. Bitişi de sizlerle beraber yapmak istedim. Yine bakın pembenin köşesiyle kırmızının köşesinden şu şekilde tutarak bir sık iğne yaptım. Hemen şuradaki kırmızı yerin köşesine batarak son fıstığımı yapıyorum. Son fıstığımı da kapattım ve kırmızı köşeye batarak sık iğne yapıyorum. İki zincir ve bu şekilde lifimiz bitti. Evet, bitimi de bu şekilde, gerçekten uzun oldu ve sığmıyor kameraya. Şu şekilde sizlere göstereceğim. Uzunluğu da gerçekten güzel oldu. Ölçeyim isterseniz. Şöyle tam şu kısımdan itibaren ölçtüğümüz zaman lifimiz tam kırk dört buçuk geldi. Eğer ki uzun diyorsanız dediğim gibi bir tane eksiltebilirsiniz veya arttırabilirsiniz bu ortadaki ördüğümüz desenleri. Umarım beğenir ve benimle beraber örersiniz. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bir başka örgü tarifinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.